Hadi. Yapmak üzere olduğum şey zor, biliyorum. Duygularımı kontrol etmek çok ama çok çok zor. Ama Raj, ne olursa olsun seni göreceğim. Sarita'yı kalbine sokacağım. Sözümü yerine getireceğim. Herkes için örnek biri olacağım. Bunu yapacağım.
Dur! Seni kocamın yanına yaklaştırmayacağım Divya.
Sarita, beni nereye götürüyorsun? Sarita, dinle beni. Ne oldu? Beni neden durdurdun? Söyler misin Sarita, beni neden durdurdun? Neden Raj'la konuşmama izin vermedin? Sarita söyle.
Bana bak bir. Korkuyor musun yoksa? Ben gelirsem Raj'ı tamamen kaybetmekten korkuyorsun. Öyle değil mi?
Evet.
Bunu sana nasıl anlatabilirim? Sandığın gibi olmayacak. Düğünüm tamamlanmadan çıktım geldim. Büyük bir risk aldım ben. Gorav'ın yerinde başka bir adam olsaydı belki de gelmeme asla izin vermezdi. Beni herkesin içinde küçük düşürebilirdi. Yani Gorav'ı ve ailemi senin hayatını düzeltmeden, yaptığım hatayı bir şekilde telafi etmeden evlenmeyeceğime ikna ettim. <sighs> Sarita, artık Raj'la bir hayalim planım falan yok benim. Gorav beni bekliyor. Sadece Raj'la aranı düzeltip Gorav'a dönmek istiyorum ben. Artık bana inanmıyor musun?
Sana inanmasaydım seninle hiç konuşmazdım. Çoktan buradan gitmeni isterdim. Yardımına gerek yok derdim. Dürüst biri olduğunu gözlerinden anlıyorum. Görebiliyorum bunu. Peki ya kalbin? Ya Raj'ı gördükten sonra kalbin dinlemezse seni? E Divya, gönül ne akıl ne de toplum dinler, sen de biliyorsun. Gönül insanın zaafıdır Divya. Ya onu gördüğünde yeniden Raj'a olan duyguların ortaya çıkarsa ne yaparım? Ne olur benim halim o zaman?
Seni nasıl inandırabilirim? Nasıl? Sarita, bugün bile görücü usulü evlilikler yapılıyor. Ve genelde başarılı oluyorlar. Neden sence? Bir kadın bir yabancıyla yaşamak için baba evini terk ediyor. Peki ne uğruna yapıyorlar? Neye dayanarak? Evlenirken edilen yeminlere dayanarak yapıyorlar bunu Sarita, değil mi? Güvendiği için. Bu basit bir şey değil Sarita, anla.
Bizim aramızdaki bağ hep zayıftı Divya. Raj bana verdiği hiçbir sözü tutmadı. Dediği hiçbir şeyi yapmadı. Dinle beni. Divya, sana söylediklerimi unutmalısın bence. Sana yardım istemek için geldiğimi unut. Kendi yoluna git artık. Beni boş versen. Bu saatten sonra savaşacak cesaretim de hevesim de yok. Raj'ı tamamen kaybetmek istemiyorum ben.
Sarita bekle. Benimle gel.
Nereye?
Gel.
Beni neden buraya getirdin?
Bana güvenmiyorsun değil mi? Sarita, evlenirken Raj'la ettiğiniz o yedi yemin vardı ya, hatırlarsın. Ki asla tutulmadılar. Artık tutulduklarını kendim görmek istiyorum. Bu artık benim hayatımın amacı. Bugün ben de sana yedi tane yemin edeceğim. Bu işe yüreğimi koyacağım. Belki o zaman inanırsın. İşte ateşi yak.
Biz şu an ne yapıyoruz Divya?
Tören yapıyoruz. Ne dileyeceksen söyle. Yapacağım.
Sen aklını falan mı kaçırdın Divya?
Sarita, bugün korktuğun şeyleri birer dileğe dönüştüreceksin. Yak işte. Dile. Ne istiyorsan onu dile.
Sen... Sen... Sen Raj'a asla yemek hazırlamayacaksın.
Söz veriyorum. Raj'a asla yemek hazırlamayacağım.
Ona hastayken asla bakmayacaksın.
Sana söz veriyorum. Ona hastayken asla bakmayacağım.
Sorun ne kadar büyük olursa olsun, Raj'a maddi olarak hiç yardım etmeyeceksin.
Söz veriyorum. Sorun ne kadar büyük olursa olsun Raj'a maddi olarak yardım etmeyeceğim.
Sorunun ne kadar büyük olursa olsun, Raj'dan asla yardım istemeyeceksin.
Söz veriyorum. Sorunum ne kadar büyük olursa olsun Raj'dan asla yardım istemeyeceğim.
Raj'a asla geçmişi hatırlatmayacaksın.
Söz veriyorum. Raj'a asla geçmişi hatırlatmayacağım.
Ona asla dokunmayacaksın Divya.
Söz veriyorum. Ona asla dokunmayacağım.
Raj'la asla evlenmeyeceksin. Ben öldükten sonra bile.
Yok. Böyle bir söz veremem. Raj'la karı koca olun diye sana altı kez yemin ettim. Ölümünün üstüne nasıl yemin etmemi beklersin benden? Yok Sarita, önünde seni bekleyen uzun bir hayat var. Amacım hayattayken Raj ve seni bir araya getirebilmek. Ölümünden bahsetmek hiç istemiyorum ben. Sadece korkaklar ölümden bahsederler. Sen cesur bir kadınsın Sarita.
Divya, Divya ne yapıyorsun sen? Seni yanlış anladım. Lütfen beni affet. Korktum işte. Yerimi alırsın diye korktum. Affet beni, lütfen affet. Sana düşünmeden ettirdiğim yeminlere baksana, ne yaptım ben?
Yok Sarita. Bu yeminler bana güç verecek. Bu sayede ne gerekiyorsa onu yapacağım. Yüreğim istediği gibi davranamayacak. Raj burada ne arıyor?
Genellikle motoru oraya park eder.
Seni ahmak, Cumru iki gündür kendinde değil, gelmiş benimle alışveriş yapıyorsun. Bırak şunları da onunla ilgilen. Git onu hastaneye götür. Hadi git.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.